Hayırlı günler. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sallama böreği yapacağız. Şöyle 4 adet yumurtamız var. Şöyle katıyoruz. Şöyle bir çırpıyoruz. 2 kaşık çorba kaşığından şekerimiz. Şurada 200 milimlik su bardağına 2 bardak suyumuz, 2 bardak da sütümüz var. Karışık. Isıttık bunu, ılık hale getirdik. Şöyle.
Şimdi karıştır.
Aynı ölçüde bir bardak yağımız var. Bir paket mayamız var. Şöyle bunları karıştırıyoruz. Bir 5 dakika bunu bekletiyoruz. Kabarması, hafif bir aktif hale gelmesi gerekiyor. Kabarması gerekiyor. Beklettik 5 dakika. Şimdi un ilave ediyoruz. Şöyle yeteri kadar bir tatlı kaşığı da tuz. Şöyle bir karıştıralım. Bunun ölçüsü yok arkadaşlar. Kıvamını kendiniz ayarlıyorsunuz. Bunu da o şekilde 3 bardak, 4 bardak onu bilemiyoruz. Ölçü yok. Bunun kalitesine göre değişebilir. Şöyle bir hamur haline getirelim. Kek hamuru gibi. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Şöyle kek hamuru gibi. Böreğimizin ismi çalkalama böreği. Şu şekilde hamurumuzu yaptık. Hamurumuzu biraz bırakıyoruz şimdi mayalansın. İç malzemesini hazırlayacağız. Şu şekilde. 3 adet büyük boy soğanı güzelce doğradık söğüş halinde tavamıza aldık. Biraz da zeytinyağı bıraktık bir çay bardağı kadar. Bunu hafif bir karamelize yapacağız. Şurada da ıspanağımız var. Dolaba koymuştuk, temiz hazırladık. Dolaptan çıkardık. Bunun buzun çözülmesini bekleyeceğiz biraz. Bu da çözülsün. İç malzememizi hazırlayacağız. Şöyle. Hamurumuz mayalanmış arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunun içine ıspanağımızı katıyoruz.
Kavurduğumuz soğanımızı katıyoruz. Şöyle 2 adet kapya biberimiz var. Doğradık minik minik. Bunu katıyoruz. Şurada bir tatlı kaşığı pul biberimiz var, karabiberimiz var. Bunları da katıyoruz. Şunu şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar, böreklerimiz hazır. Tepsilerimiz küçüktü. İki ölçü yaptık. İki tepsiye koyacaktık ama küçük olduğu için üç tepsiye koyduk. Şimdi bunları fırına gönderip pişireceğiz. 180 derece fırında pişmeye bırakacağız. Böreğimiz pişti arkadaşlar. Üstünde birazcık kaşar peyniri rendeledik şu şekilde. Biraz piştikten sonra şöyle. Bunları da şimdi fırına süreceğiz. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekleriz. Abone olmayı unutmayın. Bize destekleyin.
Sabah kuşum. Sabah kuşum. Ah benim kuzuma, nerede kaldın sen?